Hikaye, Orta Dünya'nın sakin ve huzurlu bir köşesi olan Shire'da Hobbit romanının olaylarından yıllar sonra başlar. Üç kitaba yayılan bu epik anlatı, kayıp bir yüzüğün yeniden ortaya çıkışıyla başlayıp bir dünyanın kaderini belirleyen yok edilişiyle son bulur. Hikaye, Bilbo Baggins'in yeğeni Frodo Baggins'e gizemli bir sihirli yüzük miras bırakmasıyla başlar. Büyücü Gandalf, bu yüzüğün sıradan bir nesne olmadığından şüphelenir ve yaptığı araştırmalar sonucunda korkunç gerçeği keşfeder. Bu, karanlık Lord Sauron'un çağlar önce diğer güç yüzüklerine hükmetmek için dövdüğü ve kendi kötücül ruhunun büyük bir parçasını hapsettiği tek yüzüktür. Sauron, Mordor'daki kalesinde yeniden güçlenmektedir ve gücünün anahtarı olan tek yüzükü umutsuzca aramaktadır. Yüzükün Shire'da kalmasının büyük bir tehlike olduğunu anlayan Gandalf, Frodo'yu yüzükü Elf sığınağı Rivendell'e, Ayrık Vadi, götürmekle görevlendirir. Frodo'ya bu tehlikeli yolculukta sadık bahçıvanı Samwise Gamgee ve arkadaşları Merry Brandybuck ile Pippin Took eşlik eder. Dört Hobbit, Sauron'un en korkunç hizmetkarları olan ve yüzükün varlığını hissedebilen Nazgul, yüzük tayfları tarafından amansızca takip edilir. Yolda kendisini yol gezer olarak tanıtan gizemli kolcu Aragorn onlara katılır. Aragorn, Hobbitleri Rivendell'e götürmeye çalışırken Frodo, Nazgul tarafından zehirli bir Morgul bıçağıyla ağır yaralanır, ancak elflerin yardımıyla kurtarılır. Rivendell'de, Lord Elrond'un divanında Orta Dünya'nın özgür halkları bir araya gelir. Yüzükün kaderi tartışılır ve gücünün iyilik için kullanılamayacak kadar yozlaştırıcı olduğuna karar verilir. Tek çözüm, yüzükün dövüldüğü yer olan Mordor'daki Hüküm Dağı'nın ateşlerine atılarak yok edilmesidir. Bu imkansız görevi Frodo gönüllü olarak üstlenir. Ona yardım etmek için dokuz üyeden oluşan Yüzük Kardeşliği kurulur. Dört Hobbit, Frodo, Sam, Merry, Pippin, Büyücü Gandalf, insanlar adına Aragorn ve Boromir, bir elf olan Legolas ve bir cüce olan Gimli. Kardeşlik güneye doğru yola çıkar. Ancak cücelerin antik krallığı Moria madenlerinden geçmek zorunda kalır. Moria'nın karanlığında kadim bir iblis olan Balrog ile karşılaşırlar. Gandalf, yoldaşlarının kaçabilmesi için Balrog ile savaşır ve onunla birlikte dipsiz bir uçuruma düşerek kendini feda eder. Lidersiz ve perişan halde Elf diyarı Lothlorien'e sığınan kardeşlik, burada Kraliçe Galadriel tarafından teselli edilir. Yolculuklarının devamında, yüzükün yozlaştırıcı etkisine kapılan Boromir, yüzükü Frodo'dan zorla almaya çalışır.
Frodo, bu görevi tek başına tamamlaması gerektiğini anlayarak kaçar. Bu sırada Saruman'ın Uruk-hai ordusu saldırır. Boromir, Merry ve Pippin'i korurken kahramanca ölür. Merry ve Pippin esir alınır. Frodo ve ona son anda yetişen Sadık Sam, Mordor'a doğru iki kişilik yolculuklarına başlarken, Aragorn, Legolas ve Gimli ise kaçırılan hobbitleri kurtarmak için orkların peşine düşer. Roman, bu noktadan itibaren paralel ilerleyen üç anlatıya bölünür. Birincisinde Aragorn, Legolas ve Gimli, esir hobbitleri kurtarmak için Uruk-haileri Rohan topraklarına kadar takip eder. Bu sırada ölümden dönerek daha güçlü bir form olan Ak Gandalf olarak yeniden doğan Gandalf ile karşılaşırlar. Birlikte Rohan Kralı Theoden'i, hain danışmanı Grima Soluçandil'in zihin kontrolünden kurtarırlar. Theoden halkını Saruman'ın ordularına karşı savunmak için Miğferdibi kalesine çeker. Burada sayıca çok az olmalarına rağmen destansı bir savunma yaparlar ve Şafak'ta Gandalf'ın yardımıyla gelen takviye güçlerle savaşı kazanırlar. Bu esnada Uruk-hailerin elinden kaçan Merry ve Pippin, Fangorn ormanında Entler, ağaç benzeri dev varlıklar ile tanışır. Entleri Saruman'ın ihanetine ikna ederler ve Entler, Saruman'ın kalesi Isengard'ı yerle bir eder. İkinci anlatıda Frodo ve Sam, Mordor'a giden yolda ilerlerken kendilerini takip eden Gollum'u yakalarlar. Gollum, yüzyıllar önce yüzükü taşıyan ve onun tarafından tamamen yozlaştırılmış bir yaratıktır. Frodo, Gollum'a acır ve onu Mordor'a giden gizli yolları göstermesi için rehber olarak yanlarına alır. Gollum'un bölünmüş kişiliği, itaatkar Smeagol ve hain Gollum, yolculuk boyunca bir gerilim unsuru olur. Üçlü, Mordor'un kara kapısının geçilmez olduğunu görünce Gollum'un önerdiği Cirith Ungol'daki gizli geçide yönelir. Yolda Boromir'in kardeşi Faramir tarafından yakalanırlar. Kardeşinin aksine yüzükün cazibesine direnen Faramir, onların gitmesine izin verir. Ancak Gollum yüzükü geri alabilmek için onlara ihanet eder ve onları dev örümcek Shelob'un inine sürükler. Frodo, Shelob tarafından zehirlenir. Sam, efendisinin öldüğünü sanarak büyük bir cesaretle Shelob'u yaralar ve kaçırır. Yüzükü alır ve görevi tamamlamaya karar verir. Ancak Frodo'nun ölmediğini, sadece orklar tarafından esir alındığını öğrenir. Son cilt, savaşın ve yüzük görevinin doruk noktasını anlatır. Gandalf, Sauron'un bir sonraki büyük hedefi olan Gondor'un başkenti Minas Tirith'e gider. Sauron'un devasa ordusu şehri kuşatır.
Rohan kralı Theoden müttefiklerinin yardımına koşar ve Pelennor çayırlarında devasa bir savaş başlar. Savaşın en kritik anlarında Kral Theoden ölür ancak yeğeni Eowyn hiçbir erkeğin öldüremeyeceği kehanet edilen Nazgûl Efendisi'ni yok eder. Aragorn ise ölülerin yolundan geçerek komutası altına aldığı ölü ordu ile savaşın seyrini değiştirir ve Sauron'un ordusunu yenilgiye uğratır. Zafer kazanılmış olsa da asıl tehdit olan yüzük hala varlığını sürdürmektedir. Batı'nın liderleri Frodo'ya zaman kazandırmak için umutsuz bir plan yaparlar. Sauron'un dikkatini Mordor'dan başka yöne çekmek için Kara Kapı'ya küçük taktiğidir. Bu sırada Sam, Frodo'yu orkların elinden kurtarır. İkili, Mordor'un çorak topraklarında Hüküm Dağı'na doğru son derece acı verici bir yolculuğa başlar. Yüzükün ağırlığı Frodo'yu hem fiziksel hem de ruhsal olarak tüketmektedir. Sam'in sarsılmaz sadakati ve cesareti sayesinde yola devam ederler. Sonunda Hüküm Dağı'nın ateşlerinin bulunduğu kıyamet çatlaklarına ulaşırlar. Ancak tam yüzükü ateşe atacakken Frodo onun gücüne tamamen yenik düşer ve yüzükü kendisi için sahiplenir. O anda onları gizlice takip eden Gollum ortaya çıkar. Frodo'ya saldırır, yüzükü taşıyan parmağını ısırarak koparır. Kıymetlisine kavuşmanın sevinciyle dengesini kaybeden Gollum, yüzükle birlikte lavların içine düşer. Yüzük yok olur ve Sauron'un gücü anında kırılır, kulesi yıkılır ve ruhu Orta Dünya'dan sonsuza dek sürülür. Savaşın sona ermesiyle Aragorn, Gondor kralı olarak taç giyer ve elf kızı Arwen'le evlenir. Hobbitler Shire'a kahraman olarak dönerler ancak yurtlarının Saruman tarafından ele geçirilip kirletildiğini görürler. Son bir mücadeleyle Shire'ı temizlerler. Ancak Frodo, aldığı fiziksel ve ruhsal yaralardan asla tam olarak kurtulamaz. Yıllar sonra Gandalf ve Bilbo ile birlikte elflerin ölümsüz topraklara gittiği gri limanlardan bir gemiye binerek Orta Dünya'dan ayrılır. Roman, Sam'in ailesinin yanına evine dönmesiyle huzurlu bir şekilde sona erer. Yüzüklerin Efendisi'nin kalıcı başarısı, sürükleyici olay örgüsünün altında yatan derin ve evrensel temalardan kaynaklanır. Gücün yozlaştırıcı doğası. Romanın merkezinde tek yüzükün temsil ettiği mutlak gücün tehlikesi yatar. Yüzük, sahibine güç vaat eder ama karşılığında iradesini ve ruhunu çalar. Bu güç en iyi niyetleri bile saptırabilir. Boromir'in ihaneti, Saruman'ın yoldan çıkışı ve hatta Galadriel ile Gandalf'ın yüzükten duyduğu korku, bu temanın güçlü örnekleridir. Romanın en çarpıcı mesajı, Frodo'nun bile yolun sonunda yüzüke yenik düşmesidir. Bu, mutlak gücün en saf kalpler için bile karşı konulmaz olduğunu gösterir.
Zafer, bireysel bir iradeyle değil, Gollum'un trajik müdahalesiyle, yani bir nevi kaderin cilvesiyle gelir. Sıradan bireyin kahramanlığı. Tolkien, büyük olayların seyrini genellikle kralların veya büyücülerin değil, en beklenmedik kişilerin değiştirdiğini vurgular. Hobbitler küçük, konforuna düşkün ve macera sevmeyen bir halktır. Ancak dünyayı kurtarma görevi bir hobbit olan Frodo'ya düşer. Frodo'nun ve özellikle Sam'in gösterdiği dayanıklılık, sadakat ve cesaret, kahramanlığın soylu kandan veya fiziksel güçten değil, ahlaki metanetten ve doğru olanı yapma iradesinden geldiğini kanıtlar. Dostluk ve sadakat. Karanlık ve umutsuzlukla dolu bir dünyada karakterleri ayakta tutan en önemli güç aralarındaki bağlardır. Frodo ve Sam'in ilişkisi romanın duygusal çekirdeğidir. Sam'in efendisine olan sarsılmaz sadakati umutsuz anlarda bile ona güç verir. Benzer şekilde ırksal önyargıları aşan cüce Gimli ve Elf Legolas arasındaki dostluk, kardeşlik üyelerinin birbirleri için canlarını tehlikeye atması, kolektif fedakarlığın bireysel güçten daha üstün olduğunu gösterir. Doğa ve sanayileşme çatışması. Birinci Dünya Savaşı'nın dehşetini yaşamış ve İngiliz kırsalına derin bir sevgi besleyen Tolkien, eserinde bu ikilemi sıkça işler. Sauron ve Saruman'ın güçleri doğayı yok eden, ormanları kesen, makineler ve ateşle çevreyi kirleten bir sanayileşmeyi temsil eder. Isengard'ın demir ocakları, Mordor'un külleri. Buna karşılık, iyiliğin sığınakları doğa ile uyum içinde olan yerlerdir. Shire'ın pastoral huzuru, Lothlorien'in zamansız güzelliği. Shire'ın temizlenmesi bölümü, bu temanın en somut ifadesidir. Savaş bitse bile kötülüğün evdeki yansımalarıyla savaşılması gerektiğini anlatır. Frodo Baggins geleneksel bir kahraman değildir. O, bir kurban kahramandır. Gücü, savaşmaktan çok, yüzükün ruhsal ve fiziksel ağırlığına katlanmasından gelir. Yolculuğu masumiyetin trajik bir kaybıdır. Görevi başarır ama bu zaferin bedelini ruhuyla öder, bu yüzden Orta Dünya'da huzur bulamaz. Samwise Gamgee, birçok okur için romanın gerçek kahramanıdır. O, sıradan insanın iyiliğini, sadakatini ve pratik zekasını temsil eder. Başlangıçta sadece bir hizmetkarken, yolculuk boyunca sarsılmaz bir dosta ve cesur bir koruyucuya dönüşür. Onun motivasyonu şan değil, saf sevgidir. Aragorn, Kralın Dönüşü arketipinin vücut bulmuş halidir. Yolculuğu kimliğini ve kaderini kabullenme sürecidir. Sürgündeki alçak gönüllü yol gezerden, halkını birleştiren bilge ve cesur Kral Elessar'a dönüşür. İnsanlığın hem potansiyelini hem de hatalarını temsil eder.
Gandalf, klasik mentor arketipidir. O her şeye gücü yeten bir büyücüden çok bir rehber ve ilham kaynağıdır. Gücünü olayları doğrudan kontrol etmek yerine başkalarını doğru olanı yapmaları için cesaretlendirmekte kullanır. Balrog ile savaşındaki fedakarlığı ve yeniden doğuşu, misyonunun ne kadar önemli olduğunu vurgular. Gollum Smeagol, romanın en trajik ve karmaşık karakteridir. Yüzükün bir canlıyı ne hale getirebileceğinin canlı kanıtıdır. İçindeki Smeagol ve Gollum kişilikleri arasındaki savaş, iyilik ve kötülük arasındaki içsel mücadeleyi simgeler. Hem bir canavar hem de bir kurbandır ve ironik bir şekilde onun yüzüke olan saplantısı, yüzükün yok edilmesini sağlar. Yüzüklerin Efendisi'nin etkisi sadece sürükleyici hikayesinden değil, edebiyat ve popüler kültür üzerindeki devrimci etkisinden gelir. Modern fantastik edebiyatın kurucusu Tolkien, Yüzüklerin Efendisi ile yüksek fantezi, high fantasy türünü tek başına yaratmış ve tanımlamıştır. Detaylı dünya inşası, world building, kendine ait dilleri, tarihçesi ve mitolojisi olan bir evren yaratma fikri, ondan sonra gelen neredeyse tüm fantezi yazarlarını etkilemiştir. Elfler, cüceler, orklar, karanlık lord gibi arketipler ve bir grup kahramanın çıktığı epik yolculuk motifi bugün fantezi türünün temel taşlarıdır. Bir mitoloji yaratımı, sub-creation. Tolkien'in amacı, Cermen ve Kelt mitolojilerinden esinlenerek İngiltere'ye ait köklü bir mitoloji yaratmaktı. Yüzüklerin Efendisi, bu devasa mitolojinin daha detaylı olarak Silmarillion'da anlatılan sadece küçük bir parçasıdır. Bu derinlik, Orta Dünya'yı basit bir kurgusal mekan olmaktan çıkarıp, okurun inandığı, yaşayan bir ikincil evren haline getirir. Epik gelenekle bağlantı, Roman Beowulf gibi kadim destanların yapısını ve temalarını modern bir dille yeniden yorumlar. Kahramanlık, onur, kader, melankoli ve büyük savaşlar gibi epik unsurları benimser. Metin içine serpiştirilmiş şiirler ve şarkılar, sözlü destan geleneğine bir saygı duruşudur.